Merhaba arkadaşlar, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı kurabiye tarifi hazırladım. Haydi buyurun tarife geçelim. Uygun bir kabın içerisine iki yüz elli gram kadar oda ısısında beklemiş tereyağını alalım. Ardından iki su bardağı pudra şekerini de içerisine alarak krema kıvamına gelinceye kadar karıştıralım. Pudra şekeri ve tereyağının kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi içerisine iki adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyayı ekleyerek tekrardan güzelce karıştırma işlemine devam edelim. Bu aşamada içerisine altı yemek kaşığı kakaoyu da ekleyerek tekrardan karıştırmaya devam edelim. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonra içerisine dört su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Tüm kurabiye hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz ve tepsiye diziyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemelerimi videomun açıklama kısmına ekliyorum. Buradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kurabiye hamurlarımın hepsini bu şekilde hazırladım ve tepsiye dizdim. yüz gram sütlü çikolatayı benmari usulü erittim. Hazırlamış olduğum kurabiyelerimin üzerine bir kaşık yardımıyla bu şekilde sürüyorum. Yapımı oldukça basit ve çok lezzetli bu kurabiye tarifimi sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifim tam ölçü bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kurabiyelerimin tamamının üzerine eritmiş olduğum çikolatayı sürerek hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerim fırından çıktı ve harika oldular. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık olan bu tarifimi sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.